5 Temmuz 2015. Burası Sakarya Serdivan ilçesinin Aşağı Dere köyündeyiz. Sakarya'dan İzmit'e giderken yolun sağında olan bir köyümüzdür. Rekor gelişim ürünümüzü kuruyan kiraz ağaçlarına ve birkaç ağacında da denemek amacıyla verim artışı sağlıyor mu sağlamıyor mu? Ona kullanan Sayın Bahadır Alıcı Beyefendi'nin bahçesindeyiz.
Alıcı.
Aslında babası da İsmail Alıcı kendisi. Buranın yerlileri arkadaşlarımız. Ben şimdi mikrofonu Bahadır Bey'e veriyorum. Ha, bu arada yine bölgemiz bir göl bölgesi ve burası Sapanca Gölü'nün kenarında olan bir yer. İlerisi Sapanca Gölü. Buradan biliyorum ne kadar gözüküyor ama evet, karşısı boşluk olan yer Sapanca Gölü. Evet Bahadır Bey, rekor gelişim ürünümüzü kuruyan ağaçlara kullandık. Ayrıca de sağlıklı ağaçlara gelelim, anlatalım şimdi.
Bu sağlıklı bir ağacımız. Yani yeşil ve koyu gene bir sağlıklı yapraklar üretimi oldu.
Hı hı hı.
Elini atsan gözükmez altına, öyle diyeyim. Yani çok güzel bir yapraklarımız var.
Evet. Hı hı.
Mesela atılmayan ağaçlarımız da var.
Aşağıda.
Sararık aşağıda.
Aşağıda. Evet.
Bununla çok farkı var mesela.
Evet.
Yani alt yapraklarına bile daha dünden meyvesini yemiştik. Yani meyvesi bile çok sert, çok güzel.
Hı hı. Hafta hasatı kaç gün oldu biteli?
Ay, 15 gün oldu hasat biteli.
Ama üzerinde kalan kirazlar hala sert yani.
Evet, hala sert.
Hala sert diyorsunuz. Peki bu attığınız ağaçlarınızda verim anlamında, kalite anlamında ne fark gördük?
Ya bunlar iriydi. Onlar farklı, çok gevşek bir kirazdı.
Yumuşaktı.
Evet.
Verim anlamında peki?
Verim anlamında yani bol bir verim vardı.
Hı hı.
Üzerinde iriydi.
Evet.
Yani daha farklıydı.
Peki malum kiraz bundan bir ay önce daha yeşildi. Bahçenize gelen diğer, burası kiraz yetiştiriciliği yapılan bölge burası.
Evet.
Ne diyor komşularınız?
Yani yeşilliğinden çok memnunlar. Yani nasıl bir çok tuhaf gördüler yani.
Evet. Çok tuhaf gördüler.
Evet.
<laughs>
Kendileri yani kendi bahçelerinde sarı görüyorlar. Burada mesela yeşil görünce imreniyorlar. Yani nasıl yeşillik olur falan diye.
Evet. Evet. Şu ağacı çekelim şöyle. Sürgünlerimiz nasıl bu arada?
Sürgünlerimiz güzel. Yeni sürgünlerimiz var. İşte. Çok mesela şöyle gösterelim. Şurada mesela dalımız var.
Hı hı. Hı hı.
Yani güzel bir sürgünümüz var.
Evet. Yaklaşık evet.
Çok ağacın içindeki ağacı göremiyoruz mesela. Anca eğip de görebiliyoruz.
Ağacın arkasını göremiyoruz yani.
Evet, arkasını göremiyoruz.
Rahatlıkla. Diğer ağaçlarda bunu görüyoruz hala.
Evet.
Zaten siz daha çok kurumaya kullandınız biliyorsunuz.
Evet, kurumaya kullanmış.
Peki rekor gelişim hem verim anlamında, hem kalite artırma anlamında, hem kurumaya engelleyen bir şey miymiş? Ürün müymüş? Malzeme miymiş?
Yani kurumayı engelliyor. Yani yeşil yaprak sağlıyor, kalitesi var.
Peki
Yani kirazın meyvesini yani meyvede bir
3-4 ağacımıza kuruyana verdiniz. Kuruma anlamında.
evet.
Peki geçen sene ondan daha iyi durumda olan, sağlıklı olduğunu düşündüğünüz ağaçlarınıza vermediniz.
Onlara ne oldu?
Bunlarda bir sararmalar oluştu yani. Yani yakın bir zamanda yapraklar kurumaya dönecek.
Peki kurumaya dönen oldu mu ayrıca? Vermediklerinizden.
Olmadı da olacak yani.
Bir tanesi bugün yarın kuracak yani.
Ama onun bir tanesi var. Bugün yarın eli kulağında yani kuruyacak.
Evet. Kuracak. Peki ondan daha iyi olan, geçen sene daha kötü durumda olan verdiğiniz ağaçlarınız hepsi kurtuldu mu?
Yani kurtuldu. Yeni filizler var üzerinde.
Güzel kirazlar verdi.
Evet.
Evet. Zaten çektik onu da.
Evet.
Yani bugün internete o ağaçları görmek isteyenler rahatlıkla Bahadır Alıcı yazdığında, kiraz yazdığında, kiraz ağacı kuruması yazdığında Bahadır Bey'in o az önce çektiğimiz kuruyan ağaçlarını görebilirler haliyle.
Evet.
Tekrar bir daha onları çekmeyelim.
Evet.
Dolayısıyla rahatlıkla onu görebilirler. Bahadır Bey çok teşekkür ederiz. Peki tavsiye ediyor musunuz? Hiç kimseye tavsiye ettiniz mi? Rekor gelişimi.
Daha biz kendimiz bu sene yani yeni kullandığımız için yani gösteremedik.
Hı hı.
Yani şimdi internetimizden izleyerek yani herkes kullanabilirler.
Hı hı. Evet. Evet. Rahatlıkla siz kendiniz gözünüzle gördünüz. Her açıdan inandınız.
Evet.
Öncelikle siz zaten kullanacaksınız.
Evet.
O konuda bir sıkıntınız kalmadı. Peki kullanmalarınıza pişman mısınız? Verim anlamında, kalite anlamında.
Yok, pişmanlık bir duygusu yok içimizde yani.
Her kullanmadıklarınız için konuşuyorum.
Kullanma sırayla yani biz denemek amaçlı aldınız ama bu zaman geldikçe kullanacağız.
Evet, durumlar el verdikçe diyorsunuz.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz. Çünkü hani genel olarak da imkan meselesi her şey.
Evet, imkan meselesi.
Aynen öyle. Dolayısıyla öbür ağaçlarınızın da böyle olmasını ama isterdiniz yani.
Evet.
Bu şekilde evet. Bu bölgede başka ne yetişiyor bu arada Bahadır Bey?
Ayva, ceviz, erik,
Hı hı. Hı hı.
meyveden hariç de olanlar var.
Hı hı.
Gerçi mesela genellikle ayva, erik, kiraz,
Evet, yetişiyor. Eyvah, ayvarı kiraz yetişiyor.
bir de ceviz.
Geçimimizi buradan sağlıyoruz genel olarak.
Evet.
Evet.
Bir de kışın karalahanamız var.
Hı hı.
Ekerseler kabak ekerler gene.
Hı hı.
Yani lahana yerine başka bir de araka dediğimiz haraka zamanımız var.
Hı hı.
Haraka eklerler.
Hı hı. Bunlar ekiliyor.
Evet.
Evet, Bahadır Bey çok teşekkür ederim. Burası 5 Temmuz 2015. Sakarya'nın Serdivan ilçesine bağlı Aşağı Dere Köyü'ndeyiz. Sapanca Gölü'nün yaklaşık olarak herhalde 2 kilometre var mesafesi olarak.
Evet, 2 kilometre.
Kenarındayız. Evet, çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Şimdi.